Bugün PUBG oynuyoruz. PUBG'nin kaç bölümü bilmiyorum. Neyse hadi başlayalım. Ses geliyorsa ablamdan geliyor. Brawl Stars çekeyim mi söyleyin. Ona göre çıkacağım. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen.
I got 5 eliminations just now.
Çekiyorum. Ya karakter ya bu mu olayım? Ay bu değil. Bu değil, hayatta olmaz bu. Ha bu, ben de bunda mutluyum. Diğer hali mi daha güzel de bu mu? Bence bu daha güzel. Yorumlara yazın. Lan. Ne yapıyorsun lan? Ne kolay. Seni yenmek ne kolay. Taylan koyayım da eğlen. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
It is showtime.
Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlara işte merak ettiğiniz şeyleri yazın. Şuraya atlayacağım, sarı yere. Atlamayacağım. Atlayayım mı ki? School'a mı atlasam? Buraya mı? Buraya atlayacağım. <laughs> Ben birisini daha görüyorum. Buraya atlayacak galiba.
Telefonumu alayım mı? Ha, bizimmiş olan ben oraya.
Evet, ben demiştim buraya atlayacak diye.
Sırt çantam hani benimki?
İnşallah ölmeyiz.
Benim sırt çantam nerede?
Amin. Kaç kişi?
Şey şöyle annemle.
He.
Arkadaşlar bir dakika, özür dilerim.
Annemle.
Ses geliyor. Özür dilerim.
Telefonu şey şu, bu senin değil, bizim değil değil mi?
Anne.
Ben bizim sandım.
Arkadaşlar ses geliyor.
Gelin anneciğim siz de şurada yiyin.
Tamam,
Şöyle otur. Öyle oturma.
Tuvalete gideyim.
Anne videodayım.
Ne bileyim
Arkadaşlar ses geliyorsa
Aşağıdalar yemek ne yiyecekler herhalde.
özür dilerim.
Yemek lazım. Pideler.
Yürü git. Ne öleceğim. Şimdi sıra bende. <gasps> Arkamdaymış. Şeytan. Şeytan.
Şuraya atlayacağım. Abo geçti. Arkadaşlar şeytanlık yaptı işte ya.
Benim de sorun var. O terlikler banyonun terliği.
Allah. Ama görmedim ki. <laughs> Oo. Bye bye. Arkadaşlar ne yapayım? Çok iyiyim. Abo yaptık. Aa, imdat. İva, tufan İva, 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 tufan İva, İva, İva. Ya silah yok mu? Silahımı isterim, silahımı isterim. Ha sonunda ya. Ben bir şey soracağım. Daha demin olması nasıl oluyor? Güzel. Düşman var mı? Şimdi bomba düşecek. Göreceğim. Hoş bayito. Ses geliyorsa şey oluyor da. Misafirlikteyim. Lütfen abone ol. Tamam okudum. Burada ne oluyor? Aa, ben burayı biliyorum. Atlasam mı atlamasam mı? Atlamayacağım. Hadi merak et dersiniz diye atlayayım. Böyle bir yer var. Göstereyim de inip. Böyle işte. Başka ne olabilirdi? Bunlar iyi oluyor. Ondan sonra canımız bitiyor, öyle kalıyor. Yardım lazım. <laughs> Ben buradan nasıl çıkıyordum? Unuttum buradan çıkmayı. Ha buradan. Biraz unutuyorum da. İmdat, yardım geliyorum.
Bir bitse. Yoruldum. Ona adam sandım, ateş ediyordum. Mendilelele. Bu neydi? Ha, ben silah şimdi değiştiririm. Gerisini. Tamam. Deveye bineceğim ben. Deve, deve. Ana. Oha lan. Adam beni nereden gördü? Canım çok az. Öldü değil mi? Canımı doldurayım bari.
Help! Mark the location.
Ya adam nereden görüyor?
Don't give up. Your teammates can still recall you. Please recall me.
Adam. Adam nereden gördü ya?
Please recall me. Awesome. Thanks. Please recall me. Awesome. Thanks.
Arkanda. Şurada şurada.
Enemies ahead.
Arkadaşlar bunlar mal galiba. %100 mal. Yardım etmiyorlardı ya. Öleceksin öleceksin. Beni kurtar.
Please recall me.
Ha, tamam. Abo.
Got it. Marked a location. Marked a location.
Hapı yuttu.
Marked a location. Marked a location.
Mal ya. Bu beni öldürdü işte. Yuh yani sen. Yuh. Hakkımızı isteriz. Hakkımızı isteriz. Tam 12'den öpücük suratı günler. Arkadaşlar az sonra şimdi başlıyoruz ya hatta. Tuni, tuni, tuni. İnşallah ölmeyiz, ölmeyiz, ölmeyiz. Dur. Arkadaşlar Minecraft çekelim mi sizce? Bence Minecraft çekmeyelim. İşte yoruma yazarsınız ya. Ben sizin kararınıza şey olmuyor. Sen kime şey yapıyorsun la? Bende de var o. Nani. Hatta bu var, bu var, bu var. Oldu lan. Olmadı hala. Ben Tara. Hala. Sen oynuyor musun? Bakalım. Oynamıyor. Şimdi oyun. Şimdi. Hadi. Yahu. Ne yapıyorsun kardeş? Sen bana silah mı doğrulttun lan? Barış. Hina, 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 tura, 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 ya. Ben daha demin nasıl ölmüştüm? He, adam arkamdan vurmuştu ama bir daha akıllanmayıp buraya atlayacağım. Çok iyi bir fikir. Kaç kişi iniyor ki? Ona göre bakmam lazım. Yok, kaç kişi indi? Neyse atlayacağım ki. 100'den 78'e kadar şey oldu ama daha çok inecekler. Etrafa bakın şimdi. İyi bakın etrafa. Oo. Şuraya atlayabilir miyim? Gelecek gider misin? Gülüşüne kurban oldum. He. Anne.
Ayaz, buradan çıkma, ben çantamı alayım.
Ha.
Ne iyi mi?
Benim oda Tabii kimse ağzına sıçtı.
Hı.
Kendi oturdu. Su istiyorum akşam saate ben gelse diyor. Geri kalan aşağı iniyor. Kim yaptı?
Yok ya ben istemiyorum ya.
Adamı.
Benim
Oha.
Aynen.
Lan burada kaldı.
Yok yok çıkartma.
Başka şey var mı ki?
<coughs>
Çantamı.
Bir şey yok. Hani zor düzgün yerde çıkar.
Telefonum kimde?
Hani orada. Bak çantam da orada. Oraya koydum.
Telefonumu alayım. Çantamda telefonu
Kolay. Al Ayaz.
Hangisi telefonu?
Kendi telefonu.
Hangi? Evet.
Çanta yanıma alırım.
Hangi?
Hmm. Al. Şunlar da şeyimden doğum
Yanımızda mı taşıyor?
Aynen yanıma götüreceğim onu.
Yani yine.
Ayaz çık oradan anneciğim sen. Ya da burada dur kapıyı örteyim.
Aşkım demeye gelecek aşağıya gel.
Yok ben gelmeyeceğim.
Neden?
İstemiyorum.
Yok ya. Bize bir şey değil.
Lan.
Kapının arkasında çantamda.
Ya yine böyle vurdu ya. Aynı ölüm. Şuraya atlayacağım ya. Yine aynı ölüm oldu. Arkamdan vurdu. Neyse kazanacağız. Hadi tam orta. İnşallah dışarı çıkmam. Benim silahım yok. Heh, var. Anne. Lan neredesin? Ya ben bunu bıraktım ya. Güzel yapmıyor. FB. Benim sıram geldi buna. Heh. Nerede?
Awesome. Help! Help! I need a weapon. Please recall me. Can still recall you.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oluyor. Ya 4 numara oynamıyor. Yo oynuyor. 4 numara yardım. 4 numara dibinde. 4 numara bir şey yapmıyor ya. Şunun da dibinde neredeyse. Mal ya.
Please recall me.
Arkadaşlar bu ben çağırmıyor da çıkmayacağım.
Please recall me.
Sabret. Atlasana. Hadi be. Beni çağır, beni. Ben hiç. Ya uf. Bu beni çağırmıyor. Beni çağır, beni. Ay öleceğim ya. Bu ne? Aa iki adam.
Please recall me.
Şurada. Şurada.
Please recall me.
Bir dakika.
Abi sen de. Az bekle az. Ben gidiyorum sen. Alacaksın aşağı mı iniyor? Tamam.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şeye baktım da. Ya doğru. Hadi be.
Please recall me.
Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bunlar bir şey yapmıyor. Beni çağırsana. Enes. Ha.
Orada oturacakmışız gel.
Enes Batu. Enes Batu. Enes Batu. Bu ne ya? Ya insan beni kurtar. Kurtar beni. Ya bir daha çık yapalım ya. Bu beni kurtarmıyor.
Ayaz ayağını çek.
Dur. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Odaya gerek mi? Çiçek. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay.